Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün CSGO Cases'tayız. Başlıktan görmüş olduğunuz gibi 100 adet Recoil kasası açacağım. Param olmadığı için CS2'de açamıyorum. <laughs> Neyse, sizin anladığınız olayı. Size de açmayı deneyeceğim. Herhangi bir şekilde siz de açarsanız böyle olur gibi bir olay yok. Ben sadece 100 tane açtığımda ne çıkacağını göstermelik öylesine bir video çekiyorum. Eğer ki yatırmak isterseniz siz de herhangi bir şey açmak için buradan promo kod kısmına gelip buraya TOSHUN yazarak 1 dolarlık bedava bakiyenizi ve %10 yükleme bonusu alabilirsiniz. Burada kriptoda da artı %10 bonus var, onu unutmayın. %20 yapabilirsiniz yani. %10'da da mesela 100 dolar attınız 10 dolar, 50 dolar attınız 5 dolar, 10 dolar attınız 1 dolar gibi bir bonus alıyorsunuz benim kodum ile. Sitede kullanıcı kasaları özellikle çok ucuz olduğu için 1 dolarlık bakiye ile bayağı açabilirsiniz. Onun yanında da günlük 3 tane bedava kasamız var. Evet, biz şimdi gelelim 15'er dolardan 20 tane açacağız. İlkinden 50. Ha dedim ben siteyi unuttum lan, bayağı önce çekmiştim ben bunda video. 5 dolar okey. Skinleri satmayacağım, en son upgrade yapacağım. Şöyle diğerinden devam edelim. Sesi birazcık daha kıstım. İkincisinden 2 cent low gelse güzel olabilirdi. Çok pahalı bir skin. Bu da okey. Kaç lira veriyoruz burada? 15 verip 5 veriyoruz. Çok kötü ikisinden de. İkinci oldu bu arada. Üçüncüden de baş geldi. Okey. Ben açtığımda bıçaklar falan geliyordu lan. Bundan önceden. Hani yine yüzde açıyordum o zamanlar da. Bunda da baş geldi. Oğlum bu ne lan, çok kötü gidiyoruz. Pembe var bari. Morlar para etmiyor ki. Yani verdiğimizi alsam yine okey. Üçüncüyü açalım. Pardon, dördüncü derken Prince Stream aldım abi. Hadi faktörünüm. Field test. Okey, zararı karşıladık. Beşinciyi açalım. Beşinciden de maksimum 5 dolarlık ki o bile etmeyecek. 2,5 dolar. Altıncıyı açıyoruz. Altıncıda eldiven, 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 eldiven. Neyse, bu revolver da pahalı. 2,5-3 dolar bir şey. Değilmiş. Allah kahretsin, değilmiş. Yedinci. Yedinciden de yine baş. Uf. Yalnız bakiye fiyatım çok iyi değil mi? 31 bin. Ahaha. Buradan devam edelim. 8. kasa. Ya bir tane glow'da dur ya. Bir tane glow'da dur. İki tane glow'un arasındasın zaten. Versen 100'er dolar alacağız, çıkacağız ya. 8. Driver Gloves. Ya. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Oğlum 10 dolar üstüne çıkamıyorum lan. Bir tane çıktım sadece. 9. Allah'ım kendimi saplayacağım şimdi. 3 dolar, 3 dolar bile etmez lan bura. Lan bura ne oldu? 9.
Oğlum alo. CSGO cases alo. Bak adam lor lor mor çıkartıyor. Alo. Onlar üstüne çıkamıyorum alo. Lan oğlum. Oğlum bu kasada bir sürü skin var lan. Yapma etme. Bir tane AK AK ver lan. AP ver lan bari. AP AP hadi AP. Ya. 12. kasa. 12. kasadan Kiss and Love, Kiss and Love, Kiss and Love ya. Hadi arkadaşlar. Aa 17 ne pahalı lan bu. Ana Factory New Stat Tracker. İyi okey, güzelmiş bak bu. Daha bir sürü kez 15 dolar verip 5 dolar çıkardık lan. Dur dur AP AP AWP ya. Revolver Factory New falan diyecektim. Aa 10 dolar olmuş lan yine. Bu sefer minimal wear. Ama bu nasıl? Ucuz gibi gözüküyor da StatTrak'leri pahalı bak. Yok gene baş. Ama bunun yine pahalı çıkabilir bu. Çıkmadı. 15. kasamız. 15'te bak heveslenmiyorum artık. Geçti. Ezberledim, hatırladım nereden nasıl geçtiğini. 16. Ses gitti artık. Sitede de ben de bu veremem bunları dedi. Yok. Yine gelmiyor. Şimdi ses gelsin. 17. kasamız. Ya ki sen dolar kaymıyor. Aa kaydı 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 kaydı. Of. Ne 18 dolar ne ya? 19. kasamız. Bir dahaki sent off hadi. <laughs> Sonuncusunu hızlı açayım hadi. Yani başı geldi. Upgrade'e geliyoruz şimdi. Bizi hatırlayanlar vardır belki. Buradan price yükseğe alıyoruz. Pardon, düşüğe alıyoruz. 3 tane seçebiliyoruz en fazla. 2x yapıp buradan her seferinde örnek göstereyim. 2 yapıyorum. Mesela bu geçti ya. Bunu ellemiyorum. Buradan geçsin çıkartıyorum. Geri kalan en düşükten 3'ünü alıp gene 2x'e basıyorum. Bu şekilde 2x, 2x yapıyorum bir yere kadar. Mesela şu 2.29'lara kadar hep böyle yapıyorum. Sonra kalan ve yaptıklarımla beraber hepsini 1.5x'e güzel bir item olarak topluyorum. Zarar mı ettik? Kar mı ettik? Ona bakıyoruz en son. Hadi ben bunları yavaş yavaş yapayım. Hızlandırmış şekilde size iyi seyirler.
Dünyanın en kötü upgrade'lerini yaptım lan. Hiç böyle olmamış. Neyse, sonuçları sizinle yapacağım. 10 dolara kadar yine 2x yapacağım. 3, 6, bir tanesini geçirsem 3 ile beraber. Team Spirit alalım. Kazanın yanında olacaksın. Aldık. Güzel haber. Bunu şimdi kenara bırakıyoruz.
Şöyle yapıyorum. Eliç. Haydi oğlum, Amerikalısın falan. Size de Amerika. Ah, aldık, okey. Ne alaka bilmiyorum Amerika'yla ama. <clears throat> Sen de Eliç. Dur kenarda. 1, 2. Siz ikinizi bir geçirmeye çalışayım. Hadi oğlum dur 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 dur. Ya yapma ya. İçimde hissetmiştim ya. Şimdi siz üçünüzü 1.5x yapacağım. Hiç riske giremem. Riske girmesem de gelmiyor ki. Abi sen ciddi misin ya? Sen ciddi misin? Eğer zararı karşılamamız lazım. Pardon, böyle değil. Tamam. Ver şunu gideyim. Ver şunu gideyim. Ya sikeyim, ucundan dönme. Ver abi şu Deagle'ı. Tamam, bunu aldık. Bunu aldık. Buradan ne yapıyoruz biliyor musunuz mu? Şunu alıyoruz. Birazcık hile yapacağım. Şu 50 50 50 50 50. Piş, piş, piş. Hop. Zaten geliyormuş bunu yapmasam da. Bak şu an kârdayız. Şu an kârdayız. Ama 130 küsür dolar gibi bir şey verdik kasalara toplam. Pardon, 140 gibi. Şu an 276. Bak. Akıllı adam ne yapar? Şuraya gelir. Buradan der ki send, gönder. Çeker alır gider. O benim gibi gerizekalı ne yapar? Şunu der ki ah, daha fazla kazanmam lazım. Hayır, daha fazla kazanmam lazım. Huntsman Knife almam lazım. Huntsman Knife, Huntsman Knife der. Bir de gerizekalı döndürür böyle, tamam mı? Çeker. Ve gelir. Ama size gelmeyebilir. Der ki of, bu Huntsman Knife Minimal Wear, bana Factory New bir şey lazım. Bana Factory New bir şey lazım. Bana Factory New bir şey lazım. Bana Factory New, ben bıçak istemiyorum der. Ben bu AK-47 istiyorum der. Factory New der. Bir daha çevirir. Ve böyle kaybeder arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Bay bay.
Ta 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 Taner Anlamıyorum ebe hübeden, tefe tüfeden, kulağını kapasın dediklerime gücenen. Dedim deme gel tele düşemem. Sesimi duymak istiyormuş gacı aynı.